İnsan olmak istiyor. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Hiç böyle bir şey dileyen olmamıştı ki. Yok yok. Ben bu işin içinden çıkamayacağım.
Sihirli kitap, sihirli kitaba baksana.
Hah, aferin sana. Sihirli kitap.
Ne soracağını biliyorum ama yanıtı bende değil.
Peki ne yapacağım şimdi?
Böyle büyük bir dileğe ancak Periler Konseyi karar verebilir.
Ha, tabii tabii. Ay nasıl aklıma gelmedi. Periler Konseyi. Girin.
Yüce Kulina, dileğim gerçekleşmeyecek mi yoksa?
Bunu gerçekten bilmiyorum Nana. Dileğini Periler Konseyi'ne götüreceğim. Kararı onlar verecekler. Ay vallahi kafam çok karıştı ama. Üf.
Acaba kabul edilecek mi? Çok merak ediyorum. Aa, Nana geliyor. Geldi işte.
Ne oldu?
Kulina dileğimi Periler Konseyi'ne götürecek. Beklemekten başka çarem yok.
La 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 la. Gel bakalım. Daha bir haber yok Nanacığım.
Ya.
Çok mu istiyorsun insan olmayı?
Hı hı. Evet.
Üf. Peki, dileğin gerçekleşti, insan oldun. Nereye gideceğini, ne yapacağını düşündün mü?
Hı hı. Evet evet, düşündüm. Dünyadayken harika bir kız çocuğunun bebeğiydim. Beni öyle severdi ki hiç yanından ayırmazdı. Adım Makbuş'tu.
Ee?
Onun yanına gidebilirim. Beni yine çok sevip koruyacağından eminim.
Peki o halde şu makbuşu bir görelim bakalım.
Ah, Kulina, bu mümkün mü?
Ay tabii ki.
Ay bu çocuklar niye hala kalkmadılar? Okula geç kalacaklar. Hay Allah.
Günaydın Makbuş.
Günaydın evladım. Ah, dur bakayım. Hah, ne diyeyim sana? Hah, şimdi oldu.
Başka temiz gömlek bulamadım. Bunun da düğmesi kopmuş.
Ay yıkadım ama asmadım ki onları ben.
Ebe Makbuş. Uh, uh.
Neyse, kahvaltıdan sonra dikerim düğmeni. Hiç merak etme evladım.
İnanamıyorum. Makbuş ne kadar yaşlanmış.
Ay ne hoş adam.
Ne?
Çocuklar hadi kalkın. Kahvaltı hazır. Hadi bakalım.
Günaydın Makbuş.
Ah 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 benim çimcik yavrum. Aferin benim çitlenbiğime. Nasıl da hemen kalktı. Hadi oğlum sen de kalk. Hadi evladım. Emre. Hadi çocuğum.
Ben okula gitmek istemiyorum. Ben emekli olmak istiyorum.
Ay.
Sen daha öğrencisin. Emekli olmanın çok var. Yani.
Ay.
O zaman ben de öğrencilikten emekli olmak istiyorum.
Tövbe estağfurullah. Hadi kalk bakalım. Kalk kalk.
Tamam tamam pes.
Ay. Ne zaman banyo yapacaksın kokarcam ha?
Ya daha yeni gözümü açtım. Banyo deyip sabah sabah moralimi bozmasana Makbuş ya.
Makbuş bak bir de beni kokla.
Ah mis kokar benim kızım mis.
Yani.
Ah ocağın altını unuttum.
Günaydın Mazar.
Tamam tamam. Toplantıda bu konuyu da gündeme getirelim o zaman. Tamam, görüşürüz. Ne oldu Makbuş? Ne bu telaş?
Ocağı kapatmadım sandım. Geçenlerde de açık bırakmışım. Allah'tan Simge Hanım buradaydı da fark edip hemen kapatmış. Yaşlılık işte.
Benim peynirim bu çiçekli tabakta olan değil mi?
Keçi peyniri. Ama diğeriyle karıştırma. Şu alerji meselenden çok korkuyorum vallahi.
Yok canım, çok dikkat ediyorum. Genç yaşta ölmeye hiç niyetim yok.
Ağzını hayra aç oğlum. O ne biçim laf öyle? <laughs> Al bakalım.
Sağ ol.
Hep şefkatli ve iyiydi benim Makbuş'um.
Aa, ne kadar düşkün değil mi çocuklara?
Hı.
Torunları mı acaba?
Öyle olmalı.
Anlaşıldı. Eğer Periler Komisyonu'ndan iyi bir sonuç çıkarsa sen gitmekte kesin kararlısın.
Hı hı. Evet Yüce Kulina.
Ama gitmeden önce sana son bir soru.
Hı hı.
Eminim konseydekiler de merak edeceklerdir. İnsan olmayı neden bu kadar istiyorsun?
Bir kalbim olsun istiyorum. Tıpkı insanlar gibi yaşamak nasıl bir şey çok merak ediyorum. Ağlayabilmek, aşık olmak, yemek yemek istiyorum.
Hey, ay yemek yemek mi?
Hı hı.
Ay bak onu ben de merak ediyorum.
Ben de insan olmak istiyorum. Ben de, ben de.
Ay şaşkın şey. Eğer Nana'nın dileği kabul edilirse bir daha hiçbir oyuncak insan olmayı isteyemez, anladın mı? Yasalara göre hiçbir dilek birbirinin aynı olamaz ki.
Hay aksi, hay aksi.
Nana, sen Makbuş'u izlemeye devam et. Ben şimdi Periler Konseyi'ne gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Aa, aynı insanlar gibi davranıyorsun şaşkın. Hmm. Hı.
Olamaz. Olamaz. Eğer Nana'nın dileği kabul olursa ben insan olamayacağım. Bu benim dileğimdi, benim.